İnsanoğlu gerçekten de gariptir. Çocukken büyümek için sabırsızlanır, büyüdüğünde ise özlemle çocukluğunu arar. Zamanını, gücünü ve sağlığını para kazanmak için harcar, sonra kazandığı parayı kaybettiği sağlığı geri almak için tüketir. Hiç ölmeyecekmiş gibi planlar yapar ama sonunda hiç yaşamamış gibi ölür. Hayata hazırlanmak için günlerini, aylarını, yıllarını harcar fakat hayatın kendisini yaşamaya vakit bulamaz. Hep yarınları düşünür, gelecek hayalleriyle avunur ama bugünün sessizce ellerinden kayıp gittiğini fark etmez. Oysa hayat ne geçmiştedir ne de gelecekte. Geçmiş artık bir hatıradır, gelecek ise belirsiz bir hayaldir. Hayat sadece şu andadır, tam da şu an yaşanır. Ve en büyük bilgelik, geçmişin pişmanlıklarını, geleceğin kaygılarını bir kenara bırakıp bugünün değerini bilmektir. Çünkü gerçek huzur insanın şu anını yaşayabilmesindedir.